En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türkiye'nin on dört Mayıs seçimleri ve seçim kampanyaları dünya basını tarafından dikkatle takip ediliyor. bir Mayıs Pazartesi günü ortaya çıkan yeni savaş uçağı KAAN, Yunanistan'da büyük yankı uyandırdı. Yunan Sky Televizyonu, Erdoğan, beşinci nesil Türk savaş uçağını sunuyor, kokpite çıktı ve adını verdi, KAAN, başlığıyla haber yaptı. Dünya basınında büyük ilgi uyandıran bu haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Twitter hesabından paylaştığı fotoğrafa da yer verildi. Televizyon, Türk liderin pilot ceketi giydiği ve güneş gözlüğü taktığı fotoğrafta oldukça havalı göründüğünü belirtti. Ve işte bomba gibi bir detay daha. Milli Muharip Uçak KAAN, seçim öncesi düzenlenen bir etkinlikte tanıtıldı. Sky, beşinci nesil yeni jetin F on altıların yerini alacağını duyurdu. Erdoğan'ın, Türkiye artık karada, denizde, deniz altında, havada ve uzayda, her alanda var, sözlerine de değinen televizyon, yeni savaş uçağının TUSAŞ tarafından geliştirildiğini ve Türkiye'nin bu teknolojiye sahip dünyadaki beşinci ülke olduğunu vurguladı. Sky, projenin iki bin on altı yılında duyurulduğunu hatırlattı. Heyecan tırmanıyor. Yunan Ta Nea gazetesi, daha fazla silah sözü verdi Erdoğan Türk beşinci nesil jetini tanıttı, başlığını kullandı. Erdoğan'ın geçtiğimiz haftalarda savaş gemisi ve uydu tanıttığını ve pazartesi günü pilot ceketi giydiğini aktaran Ta Nea, Erdoğan'ın Twitter'daki profil fotoğrafını da hemen değiştirdiğini belirtti. Ankara'nın tanıttığı beşinci nesil savaş uçağı Kaan'ın adının Türk hükümdarlarından geldiğini ve Han anlamına geldiğini yazan gazete, jetin testlerinin birkaç yıl içinde tamamlanacağını ve Türk ordusuna dahil edileceğini ifade etti. Ta Nea'nın haberinde, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin adı KAAN, kılıcı keskin olsun şeklindeki Twitter mesajına da yer verildi. Atina hükümetinin, Kaan'ın şu anda kullanılan F on altı savaş uçaklarının yerini alacak olmasına dikkat etmesi gerektiğini belirten Ta Nea, yeni Türk jetinin bir nokta sekiz Mach hıza ulaşabildiğini kaydetti. Etnos gazetesi ise, ve adı KAAN Türkiye'nin ürettiği yerli savaş uçağı, başlıklı haberinde, Ankara'daki büyük tanıtım etkinliğinde Erdoğan'ın Batı'ya sert bir mesaj gönderdiği yorumunu yaptı. Habere göre, kral ya da hükümdar anlamına gelen muharip savaş uçağı Kaan'ın tanıtımıyla Türk havacılık tarihi açısından önemli bir dönüm noktasına işaret edildi. Etnos, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın isim vermeden, suyun karşı tarafındakiler ifadesiyle Yunanistan'a da gönderme yaptığını ve aynı zamanda konuşmasında Kıbrıs Harekatı'na atıfta bulunduğunu belirtti. Ve işte en çarpıcı kısım. Yunanistan'ın popüler internet sitesi, haberinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Top Gun benzetmesi yaptı. Erdoğan'ın Twitter hesabından paylaştığı fotoğrafa dikkat çeken internet sitesi, pilot kılığına bürünen Türk liderin, Hollywood filmi Top Gun'da Tom Cruise'a benzer bir şekilde göründüğünü yazdı.
Böylece, Türkiye'nin yeni savaş uçağı KAAN ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konudaki açıklamaları, hem Türkiye hem de Yunanistan'da büyük ilgi uyandırarak, önemli bir gündem maddesi haline geldi. Bu önemli gelişmelerle birlikte, Türkiye'nin yeni savaş uçağı Kaan'ın uluslararası arenada dikkatleri üzerine çektiği ve bölgesel güç dengelerinde etkili olabileceği düşünülmektedir. Bu durum, özellikle Türkiye'nin komşuları ve bölgedeki diğer güçler açısından önemli stratejik sonuçlar doğurabilecek niteliktedir.